Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda köyümüzü gezdireceğim. Bugün tatilde köye geldim. Arkadaşlar burası galiba bir tane e, bodrum. Yani bodrum değil de depo gibi bir şey. Çünkü burada malzemeler falan duruyor. Köyümüzün her tarafı yeşillik. E, bu elma ağacı. Dedemlerin köyünde elma ağacı. Bu ağacı bilmiyorum. Zaten gitmiş bu. Kurumuş her tarafı. Burada önceden traktör varmış. Dedemlerin zamanında. Ee, sonrasında şurada erik ve kayısı ağaçları var. Galiba buralarda köstebek çıkmış. Çünkü her yerde böyle girintiler, çıkıntılar falan var. Mesela burada da bir tane var. Bir tane şurada var. Şurada kuyu var. Şuradaki. Bu bu badem ağacı. Hem büyük hem de güzel bir ağaç. <clears throat> Sonra şurada bir dakika götüreyim, geleyim oraya. Burası önceden kümesmiş ama sonra burası yıkılmış. Önceden tavuklar falan varmış burada. Köyün her tarafı yeşillik yani. Şu mavi kapı önceden tuvaletmiş. Ama şu an o kullanılmıyor. Aha, bir tane daha var. Burası arkadaşlar ee, nasıl desem samanlık. Bildiğimiz samanlık. Burası arka kapı. Ben burayı daha önceden kuzenin açmıştım ama her tarafı kilitli. Şurada. Şurada. Bir de şurada bir tane kilidi var. Mübarek sanırsın altın saklıyorlar. Şurası ağılmış. Önceden koyunlar varmış. Ama çok girmeyeceğim buraya. Yıkılabilir şu an. Bayağı eski. Arkadaşlar köyümün bahçesi bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.